Şiirle şeytana yaklaşmak, şiir yazarak, şiir okuyarak günaha girecek işler yapmak günahtır, haramdır, müminden uzaktır. Şiirin kendisinde bir sorun yok. Şiirin kullanıldığı sözlerde ve yerlerde sorun var. Şiir çok güzel olabilir ama bir bayan onu toplumun önünde şarkı olarak okur, vücudunu teşhir eder, Allah'ın en büyük haramlarından birisi ortaya çıkar. Buradaki sorun şiirde değildir. Şiiri okuyan çıplak bedenli kadındadır. Şiir sorun değil. Şiirle kadere itiraz etmek, haramı teşvik etmek, cinselliği kışkırtmak sakıncalıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.